Bu evin hali ne kızım? Ha Aybike, ne bu evin hali böyle ya?
Benim gömleklerime ne oldu?
Ütüde unutmuşum Ali Bey.
Onu çok iyi düşünmüşsün Aybike. Ben hiç akıl etmemiştim daha önce. Kızım ayrıca sen hasta mısın? Üç tane kırığını aynı anda benim evimin önüne niye çağırıyorsun ya? Çekip vursam ne yapacaksın?
Vallahi yemin ediyorum elin işte gözün oynaştaymış. Pes. Gerçekten pes.
Ya anne, içeride kova dökülmüş, pis pis kokuyor.
Ha. Ne? Cidden mi?
Ama Ece'ye çok iyi baktım Sinem Hanım.
Ay bravo. Dışarıda sen fink atarken mi baktın Ece'ye? Geldiğimden beri çocuk tek başına takılıyor ya. Aferin sana, çekil topla git eşyalarını hadi. Hadi git tamam buraya kadar hadi. Ay ay telefon çalıyor.
Gel bakalım kızım.
Ha tam üstüne. Efendim anne.
Sinemciğim, nasıl gidiyor canım kızım benim? Gönderdiğim kız iyi çıktı mı? Yani bir arayayım sorayım dedim.
Bana bu soruyu bence hiç sorma anne sen. Hiç sorma, hiç zamanı değil çünkü.
Hay Allah, ne oldu ya? Ne bu sinir böyle?
Ne demek bu sinir ya? Senin gönderdiğin her kız birbirinden çıkıyor ya.
Ne?
Ne demek ne? Kızın bütün manitaları gelmiş, kapının önünde savaş çıkarıyor. Polis geliyor, onları topluyor. Bıktım anne, nereden buluyorsun bunları? Seçmece mi yapıyorsun ya?
Hay Allah ya. Bak şimdi üzüldüm. Sinem. Ama bak affettireceğim kendimi sana, tamam mı yavrum? Bu sefer kılı kırk yarıp öyle dikkatli seçim yapacağım ki bak göreceksin, çok memnun kalacaksın.
İstemiyorum anne, istemiyorum. Sen mümkünse bundan sonra hiç karışma. Hiç karışma yani. Ah evin haline bak.
Nur karısının bulacağı yardımcıdan ne olacak? Bak sonunda düştüler kucağıma.
Sen de artık bunun tadını iyice çıkarırsın ha Esma.
İyi yaptım ama değil mi ağa? Elimizin altında kadın dururken dışarılarda niye kadın aranıyık? Şimdiye kadar konağın kaç çocuğuna baktı. Hem tanıdığımız bildiğimiz de insan. Kalbi de temizdir.
Aynı zamanda delidir.
Ha öyle deme ağa. Allah'ın gücüne gider.
Çocuğa deli Huriye bakmayacak değil mi?
Bayağı bir iyi anlaştılar ya.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Ben şaşkınım. Onca insanın kucağına gidip de ağlayan çocuk Deli Huriye'nin yanında tut yemiş bülbül oldu. Tut yemiş bülbül oldu benim kızım.
Bir şey diyor galiba.
Ece zılgıt atıyor. Yerim seni.
Bu evin hali ne kızım? Ha Aybike, ne bu evin hali böyle ya?
Benim gömleklerime ne oldu?
Ütü de unutmuşum Ali Bey.
Onu çok iyi düşünmüşsün Aybike. Ben hiç akıl etmemiştim daha önce. Kızım ayrıca sen hasta mısın? Üç tane kırını aynı anda benim evimin önüne niye çağırıyorsun ya? Çekip vursam ne yapacaksın?
Vallahi yemin ediyorum elin işte gözün oynaştaymış. Pes. Gerçekten pes.
Ya anne, içeride kova dökülmüş, pis pis kokuyor.
Ha. Ne? Cidden mi?
Ama Ece'ye çok iyi baktım Sinem Hanım.
Ay bravo. Dışarıda sen fink atarken mi baktın Ece'ye? Geldiğimden beri çocuk tek başına takılıyor ya. Aferin sana, çekil topla git eşyalarını hadi. Hadi git tamam buraya kadar hadi. Ay ay telefon çalıyor.
Gel bakalım kızım. Hoppacık.
Ha tam üstüne. Efendim anne.
Sinemciğim, nasıl gidiyor canım kızım benim? Gönderdiğim kız iyi çıktı mı? Yani bir arayayım sorayım dedim.
Bana bu soruyu bence hiç sorma anne sen. Hiç sorma, hiç zamanı değil çünkü.
Hay Allah, ne oldu ya? Ne bu sinir böyle?
Ne demek bu sinir ya? Senin gönderdiğin her kız birbirinden çıkıyor ya.
Ne?
Ne demek ne? Kızın bütün manitaları gelmiş, kapının önünde savaş çıkarıyor. Polis geliyor, onları topluyor. Bıktım anne, nereden buluyorsun bunları? Seçmece mi yapıyorsun ya?
Hay Allah ya. Bak şimdi üzüldüm. Sinem. Ama bak affettireceğim kendimi sana, tamam mı yavrum? Bu sefer kılı kırk yarıp öyle dikkatli seçim yapacağım ki bak göreceksin, çok memnun kalacaksın.
İstemiyorum anne, istemiyorum. Sen mümkünse bundan sonra hiç karışma. Hiç karışma yani. Ah evin haline bak.
Nur karısının bulacağı yardımcıdan ne olacak? Bak sonunda düştüler kucağıma.
Sen de artık bunun tadını iyice çıkarırsın ha Esma.
İyi yaptım ama değil mi ağa? Elimizin altında kadın dururken dışarılarda niye kadın aranıyık? Şimdiye kadar konağın kaç çocuğuna baktı. Hem tanıdığımız bildiğimiz de insan. Kalbi de temizdir.
Aynı zamanda delidir.
Ha öyle deme ağa.